Kılıçdaroğlu'nun şansı niye yüksek onu da söyleyeyim. Onu da bırakayım size. Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı farklı partiler içinde farklı gelişmeler olabilir ama geçmişten kalan merkez sağ partiler dahil. Buna Demokratik Sol Parti'nin de seçmen tabanını dahil ederek söyleyeyim. Kılıçdaroğlu'nun adaylaşması noktasında giderek yükselen bir eğilimi gösteriyor. Niye? Onun da nedeni belli. Bakın Masum Bey'den ayrıldığım nokta şu. Seçim sistemi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi üzerine kurulmuş bir sistem ve bu sistemde belirleyici olan Cumhurbaşkanlığı kim olacağıdır. Yani Cumhurbaşkanının belirleyiciliği, kimin olacağı belirleyiciliği milletvekili profilini de etkileyecektir.
Öyle öyle.
Yani bugün bile bakın AKP'nin 20 yıllık iktidarı var. AKP'den kopmaların olabileceği spekülasyonu yapılıyor. Doğrudur, yanlıştır. Yani ama seçime bu kadar az bir süre kala ben bunun gerçekçi olduğunu düşünmüyorum.
Peki son cümle olsun.
Kılıçdaroğlu'nun adaylığı bir şeyi gerçekleştirecektir. Altılı Masa'nın iddiasına da uygundur. Yarının Türkiye'sine. Kılıçdaroğlu aday olduğunda yalnızca Altılı Masa'nın oyunu almayacaktır. HDP'nin oyunu alacaktır. Sol sosyalist partilerin oyunu alacaktır. İki tane daha ittifak oluştu biliyorsunuz. Onların da oyunu alacaktır ve giderek genişleyen, yani milliyetçilerin, o anlamıyla ben mütedeyyen bir kesimi temsil ediyorum diyenlerin, sosyal demokratların, ya bu ülkenin sorunları çözülmüş diyen herkesin oyunu alabilecek bir pozisyona gelmiştir. Bu anlamıyla da doğru adayın Kılıçdaroğlu olduğu noktasında çok netim ben.
Peki. Peki çok teşekkür ediyorum. Şimdi uzun bir blok oldu. Fatih Bey'e dolayısıyla 2-3 sorum var. Şimdi Altılı Masa'nın bilinmeyen adayı kim? Bunu defalarca programlarda konuşuyoruz ama geçtiğimiz günlerde İstanbul'da esnaf ziyareti yapıyordu İYİ Parti lideri Meral Akşener. Kılıçdaroğlu aday olursa hiç sandığa bile gitmem dedi bir vatandaş. Karşılık olarak Akşener de yapmayın, öyle yapmayın sözleriyle cevap veriyor ve sonrasında kesin CHP'lisin, CHP'liler böyle yapıyor genel olarak ifadesini kullanıyor. Vatandaşsa değilim, eskiden beri MHP'liydim. Son iki seçimdir İYİ Parti'ye oy veriyorum ama ortak aday Kılıçdaroğlu çıkarsa hiç sandığa gitmem ifadelerini kullanıyor. Akşener Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını destekler mi sizce?
Şöyle. Şimdi şöyle bir hata yapıyoruz. Aslında bu tahlili hepimiz bir tahlil yaparken şöyle bir hata yapıyoruz. Az evvel Necdet Bey'in söylediği işte şuradan oy alacak, buradan oy alacak. Altılı masa zaten komple verecek. İşte HDP'den alacak, efendime söyleyeyim sol sosyalistlerden alacak. Şimdi siyasette hiçbir zaman iki elmayla 3 domatesi toplarsanız 12 tane karpuz alamazsınız. Yani 2, 2 daha 4, 4 matematikte eder ama siyasette bazen 12 eder, 14 eder, bazen 1,5 eder.
4 etmeyebilir.
Onu da bilemeyiz. Yani şimdi altılı masanın toplamının Türkiye'nin rakamları uyduracağım %80'i olduğunu düşünün.
Altılı masa öyle bir aday çıkarır ki %30 oy alır. Öyle bir aday çıkarır ki 85 oy alır. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu burada aday olacak. Olmalı. Olmalı zaten. Bunca seçimdir kaçtığı, yani Ekmeleddin İhsanoğlu, Muharrem İnce hep onları öne sürdü. Ya sen bir partinin genel başkanıysan, ülkeyi yönetmeye talipsen Cumhurbaşkanlığına aday olman lazım zaten. Kılıçdaroğlu ilk defa doğru bir siyaset güdüyor aslında. Şu an aday olmak istiyor. Peki Kılıçdaroğlu aday olmak isterken partisinde ve ittifakın ana bileşenlerinden birisi İyi Parti'de ne gibi tepkiler var? Şimdi burada bir Ekrem İmamoğlu gerçeği var. İşte Mansur Yavaş gerçeği var. Bakın İyi Parti il başkanı biz sahada dedi Mansur Yavaş ismini duyuyoruz dedi. Daha çok duyuyoruz dedi. Şimdi köprünün altından önümüzdeki 2-3 ay içerisinde çok sular akacak. Ama Ekim'de herhalde açıklanacak diye bir şey söylendi. İşte 5 Ekim mi 6 Ekim mi?
Kik.
2 Ekim mi açıklanacak diye.
Yani Sayın Akşener'in şeyi.
Bir ay var yani 34 gün var atıyorum. O 34 gün çok uzun bir süre aslında siyasette. Siyasette uzun bir süre. Fakat şundan emin değilim ben. Yani Sayın Meral Akşener'e o tepkiyi koyan kişi işte İyi Partiliyim diyor ve Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeyeceğim diyor. Sandığa gitmeyeceğim diyor. Bunun gibi çok insan çıkacak bakın. Normal bu, doğal bu. Yani bu İyi Parti Millet İttifakı'na ihanet etti anlamına gelmez. Bakın samimi söylüyorum. CHP'li olup son atıyorum 3 seçimdir 5 seçimdir CHP'ye oy verip ama kendini bir şekilde Ekrem İmamoğlu'na şartlandırmış biri seçime gitmeyebilir. Lanet olsun der ya ben onu istiyordum, o daha kabiliyetliydi, daha gençti. Bir sürü bahane bulabilir. Ama şunu söyleyeyim. Aday Kılıçdaroğlu. Niye? Yani yaşı itibariyle de hani Allah hayırlı uzun ömür versin. Yaşı itibariyle de artık bir sonraki seçimi bekleyecek, bir sonraki seçimde çünkü 80 yaşına falan geliyor. Bu mantıklı olmuyor tahmin ediyorum. Bir ikincisi bu kadar yaklaşmışken niye başkasına bıraksın? Ama şundan emin olun. Yani HDP kime oy verir? Şimdi HDP'nin parti siyaseti var. Bir de HDP'ye oy veren insanlar var. İyi Parti'nin bir parti siyaseti var. Ama İyi Parti'nin bir de bir tabanı var. Şimdi İyi Parti'nin tabanıyla tabanında işte ülkücü geçmişten gelen insanların bir kısmı gitmeyecektir sandığa. Yani onlar gider Recep Tayyip Erdoğan'a oy verir, Cumhur İttifakı'nın adayına oy verir demiyorum ben bakın. Ama gitmeyecektir. HDP'de. Şimdi HDP'nin ağırlık oyu Kürt seçmenler. Şimdi baktığınızda Kürt seçmenler acaba Kılıçdaroğlu'nu mu isteyecek?
Acaba Recep Tayyip Erdoğan'ı mı isteyecek? HDP'nin parti siyasetinden bahsetmiyorum bakın. Parti siyaseti olarak tabii ki CHP'yi destekleyecek.
Seçmen Rabbini.
Onda bir şüphe yok. İYİ Parti'den de öyle bahsediyoruz. Veya Saadet Partisi. Şimdi Saadet Partili bakıyor. Ya diyor bu 28 Şubat'ta bize zulmetti bunlar, işte tek parti döneminde şöyle yaptı. Ya bu Temel amca ne yapıyor diyor. Şimdi parti siyasetiyle altılı masa artı bir HDP amenna kaç yapıyor? Sayıyoruz bakıyoruz atıyorum 51 yapıyor veya 53 yapıyor. Ama aday işte atıyorum Meral Akşener olursa belki %57 alacak mesela, belki %43 alacak. Onu şu andan bilmek mümkün değil bir. İkincisi anketlere hiç kimse güvenmesin.
Anket demişken bir şunu söyleyebilir miyim lütfen?
Evet buyurun.
Sonra reklama gideceğim yönetmenim. Gazeteci İsmail Saymaz, ORC'nin dünkü verilerine göre AK Parti İstanbul, Ankara, Bursa, Kocaeli ve Trabzon'da en az %30 oyla birinci parti ki ORC bugünlerde muhalif bir kuruluş sayılabilir. Erken ve kolay zafer sarhoşluğuyla ayakları yerden kesilen <laughs> muhalifler için umarım uyarıcı olur dedi İsmail Saymaz.
Ki o ankette AK Parti CHP'ye bayağı fark atıyor yani.
Katılır mısınız bu uyarıya?
İnanmayın. Yani şöyle anketlere inanmayın derken anketçiler lütfen yanlış anlamasın.
Peki şöyle yapayım, muhalefet rehavete kapılıyor ama acaba soracağım ama reklamlardan sonra.